Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi sizinle beraber Brawl Stars. Evet, Brawl Stars. Yanlış duymadınız. Brawl Stars oynayacağız. Ve neler oldu? Hiç bilmiyorsunuz neler oldu, size göstereceğim. Artık şunu değiştirmem lazım. Çünkü artık değiştirdi, Brawl Stars değişik oldu. Söylemez arkadaşlar. Hmm, burayı kesi kes. Burayı kapatacağım da kapatmıyorum. Sizle beraber seçelim. Ne koyayım? Tabii ki de. Git var sandım ben de. Sheet olsun bari. Çemlik sheet. Neyse, karakteri de değiştireyim. Ya da değiştirmeyeyim, kalsın. Of, bir saniye. Aklım karıştı. Şurada kalp koyalım. Kırıp kalp alala. Ya da ben değiştireceğim. Kırık kalp. Nasıl değiştiriyorduk? Yok, şuraya basıyoruz. Tamam. Bunu da değiştirelim. Yılbaşı bitti. Geçti. Gitti. Yok oldu. Bunu böyle yapalım. Sıra kartım yok. Bunu da şöyle yapalım bari. Bunu değiştireceğim ya da. Ne yapayım? Yılbaşı şeysi koyayım mı? Üf, kesit alalım. Bir dakika sürdü. Şimdi arkadaşlar herkesten gene merhaba. Şimdi bu geldi. Bu geldi arkadaşlar. Şu alttakiler ne? Aklıma bir şey geliyor da. Ay, korkunç pis canavar. Ta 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 beni savaştı. Dur, neredeydi? Peple dokuz Ocak'ta geliyor. Bakalım. dokuz Ocak değil. dokuz Ocak'ta. Duyduk duyduk, duyduk duymadın demeyin. dokuz Ocak'ta yeni karakter Peple geliyor. Destansı karakter. Ve duyduk duyduk demeyin. Yeni paketler geliyor. Brawl Stars değişti. Pizza dükkanı. Bir de arkadaşlar size dükkanda ne veriliyor? Bu. Vay be. Happy Kenji. Çok iyi bir kostüm bence. Şuna bakın arkadaşlar. Sürge ne olmuş? Sürç. Şuna bak. Pizza dilimleri bayağı bir var.
Peki karşı videoyu durdurdum. Ve arkadaşlar otuz üçüncü günden dur otuz beşinci günden sonra arkadaşlar otuz bir otuz beşinci gün bunu açıyorsunuz ve eğer biriktirirseniz, paranızı harcamazsınız, bu karakterlerden belki, bunlardan belki alabilirsiniz. Şunları, ben, ben bunu almam arkadaşlar.
Pizzanızı ha.
Bunu almayın. Bunu bilmiyorum. Rastgele kutu olduğu için alırım. Almam. Bu da kötü. En kötüsü. Piper çok ucuz. Biriktirip alırım. En sevdiğim karakterden biri. Ve sürk. Bunu tabii ki biriktirip alırım. Tabii ki diyorum. Bunu alamıyoruz. Neyse. Zaten şu babam da oyuna girmiş. Saçmalık. Bu kadardı arkadaşlar. Size bu kadar söyledim. Bu kadardı videomuz. Bay bay, görüşürüz. Ama videomuz bitmesin. Şimdi alıştırma maçı yapacağız. Ama onun için o da başka bir videoda arkadaşlar. Ya da şimdi yapalım.
Up.
Üzgünüm ama arkadaşlar başka bir videoda
Up. Tıp. Up.
görüşürüz. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Çok.
Çevre.
Ben alıştırma maçı yapacağım arkadaşlar.
Yok.
Eğitim alanı yapacağım. Oo çok iyi. O ay buraya bakmayın ya. Size diğer videoda göstereceğim. Durduruyorum.